Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Highline Passat arkadaşlar. Müşterimiz şehir dışından bizi tercih etti. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızın ön camını değiştireceğiz. Ona şerit takip uygulayacağız arkadaşlar. Ve bunun yanında otomatik bagaj mevcut değil aracımızda. Otomatik bagaj uygulayacağız. Bu ilk hali arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ön camımızda şerit takip yok. Bunu komple söküp yeni cam takacağız ve şerit takip kamerasını uygulayacağız. Bir saat sonra yeni videomuz geliyor. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. B sekiz Highline aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise şerit takibimizi taktık. Ön camımızı değiştirip bunun yanında aracımıza otomatik bagaj uyguladık ve aynı zamanda aracımızın, e, kaputunu dış etkenlerden korumak için Stek DYNOShield Boya Koruma Filmi ile aracımızın ön kaputunu koruma altına aldık arkadaşlar. Öncelikli olarak ön camımızı gösteriyorum. Ön camımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi sabahki cam farklıydı arkadaşlar. Burada buraya kameramızı taktık. Bu sayede aracımızda hangi özellikler aktif hale geldi onu söyleyeyim. Bir, şerit takip. İki, acil durum asistanı, tabela okuma asistanı, uzun far asistanı, trafik sıkıştığı asistanı. Bu uygulamaların hepsi aracımızda şu anda devreye girdi arkadaşlar. Bunun yanında gördüğünüz gibi Stek DYNOShield Boya Koruma filmimizi aracımıza uyguladık ve aynı zamanda farlarımıza da uyguladık arkadaşlar. Aracımızda otomatik bagaj mevcut değildi. Şu anda onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bagajımızı basıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kapatma tuşuna basıyoruz, kapanıyor. Buradan tekrar açalım. Gördüğünüz gibi burada tuşumuz mevcut. Buradan da kapatabiliyoruz. Arkadaşlar müşterimiz Danimarka'dan videolarımızı izleyip Aydın'a, ailesinin yanına geliyor ve Aydın'dan Manisa'ya geliyor. Arkadaşlar öncelikli olarak müşterimize bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler arkadaşlar.